Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Videoya Griff'le başlamak istedim çünkü açık bir harita. Menzilimiz de iyi. Aslında Byron oynamak istemiştim ama dedim ki bugünlük Griff'le başlayalım. Ondan sonra Byron'a zaten döneriz. Şu ortaya kimse gelmeden acaba şunları alabilir miyim? Yani bu şarjör hızıyla biraz zor ama yemem normal. Bekliyordum zaten onu yiyeceğimi. Tamam. Sıkıntı yok ama oradan çıktık. En azından 3 enerjimizi aldık. Tamam. Orada da bir Rosa'yı aldık. O enerjiyi alamayacağım galiba ama. Aa, aldım. Tamam. Boşmuş orası. Güzel. Güzel. Çok güzel. Oraları temizledik hep. Oo, 6'ya 8. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Neredesin? Nereye gittin şimdi sen? İçeri mi girdin? Baba saklanma ya. Tamam, atmayacağım ultiyi. Gel. Gel gel. Lan nereye gidiyorsun? Çok kötü bir ulti attım orada ama. Neyse ki adamı sıkıştırabildik orada. Menzilimden dolayı orada rahat rahat dövüşebildim. Videoya çok güzel başladık. Umarım böyle devam ettirebiliriz. Aşağıda da bir grif var. O ayılmadan hemen şu kutuyu alacağım. Ortaya yönelelim ya. Ortaya gidelim, evet. Şunu da alacağım. Ortada. Oo. Ne yapıyorsun lan sen? Dövün oğlum şunu. Kanka. Yapma be, gözünü seveyim. Biz orada başka adamı dövüyoruz. Sen bizi dövüyorsun ya. Squeak harika attın. Tebrik ederim. Benim ultim doluyor, doluyordur. Aa, arada kaldım. Maalesef arada kaldım. Ve burada öleceğim. Neyse. <laughs> En azından orada adamı alabildik. Neyse ki adamı alabildik orada. İntikam. En azından elimiz boş dönmedik. O adamı da alamasaydım gerçekten üzülürdüm. Orada en azından intikamımızı almış olduk. Aslında intikam almamız gereken kişi alttaki Griff'ti ama yapacak bir şey yok, ona gidemezdim orada. O yüzden şu ortadakileri toplayabilir miyim acaba hemen? Gel gel. Al onu al. Al al. Aferin sana. Senin yüzünden bak iki enerji bir enerji oldu. Hem seni öldürecektim hem enerjiyi alacaktım. Mis gibi olacaktı o. Ben şunu da alayım kimse gelmeden. Güzel. Şu an ortanın hakimiyeti bizde. Şu bana doğru gelirse onu tekleyebilirim aslında ama gelmiyor. Oo. Sakin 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 Bonnie kardeş.
Bekliyordum. Bak yine ultimi öldüler bak. <laughs> Benim de ne kerametli ultim varmış be kardeşim. İki kere kötü öldüm ama en azından dediğim gibi intikam alarak ölebiliyorum yani. Geleceğim sandın değil mi? Çakal. Çakal. Gel gel kapışalım gel. Gel kapışalım gel, çok kaşındın. Benim sabrımı sınama. Az daha ölüyordum o var ama şimdi orada o atarı yapacaksın. Yoksa o adam beni sıkıştıracaktı orada, hiç gerek yok böyle şeylere. Teşekkürler. Türkiye. Şunu da alayım hemen hızlı. 6 enerjim güzel. Wow, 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 wow. Abi şunu öldürmem lazım artık. Güzel. 91 can ne ya? Neyse dur, duvar arkası kalarak. Şöyle canımı yenilerim. Çok güzel işte böyle be, ölmedim. Ayaktayım be. Güzel. Korktum ama. Çok korktum öleceğim diye, yalan yok. Orada klonla bir türlü öldüremedim ya. 6 enerjim var bu arada ama çok açıktayım şu an. Griff de açıktayken biraz sıkıntı yaşayan bir karakter. O yüzden bilemiyorum. Akdeniz'in de 6 enerjisi varmış. Akdeniz gel. Ortada biri var galiba. Evet. Evet. Galiba değil, var. O nasıl vurdu bana, yapma ya. Aman be. Alırım dedim ama alamadık. Çok güzel olacaktı oradan alabilseydim ama sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şu alttakine gideceğim ben. İki tane var. İkisini de alırız herhalde. Yam yam gibi enerjilere saldırıyorlar oğlum, bir durun lan, sakin lan. Oo. G. Spike. Çok ortada kaldım şu an. O yüzden şöyle bir açı değiştirelim. Osman. Kaşınma Osman. Osman. Oğlum bu ne, hepimiz buradayız lan. Yani 9 kişi var, 5'i burada şu an. Osman beni dövemeyeceksin kanka. Beni dövemeyeceksin. Yakınıma girdiğinde de ben seni öldüreceğim. Ona göre hareket et yani. Orada bir çıkarsa diye bir prefire yaptım orada. Şöyle içeri doğru, içeri doğru bir gidelim. Burada biri mi var kral, atıp duruyorsun? Yok, biri yok burada. Neye göre atıyorum buraya? Bu arada 8 kişi var. Ve yani doğru düzgün kimse görünmüyor. <laughs> Allah ya. Ulan başkası almasaydı iyiydi be. Allah. Çok büyük sıkıntıdayım şu an. Tamam. Bana hareketlenmeden onu oradan savuşturabildim. Ama iki enerjiyle kaldık. Biraz sıkıntı. Osman ben alayım onu kanka. Alayım da Osman. Oha.
Kanka sakin ol lütfen. Tamam. O hayvan benim üzerime. Aslında ultimi atabilseydim dönüşte onu da öldürebilirdim ama ultiyi atamadım. Çok arada kalıyorum ya. Gerçekten bayağı bir arada kalıyorum. Onu bir engel olmam lazım. Sürekli böyle bir etrafımda bir 2-3 kişi oluyor. Gidecek yer bırakmıyorum kendime resmen. Ona göre hareket etmem lazım. Şu enerjiyi alıp hemen mesela hızlıca aşağı gitmem lazım. Şunda hiç oyalanmadan. Dur kankam ya. Dur ya. Ortada biri var. İki kişi var hatta ortada. Yo, bir kişi var. Hemen şunları alsam. Vallahi aldım. Güzel. Oo, işte kendimi biraz sıkıştırdım şu an. Buradasın, gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Beni sıkıştıracak o ya. Akıllı seni. Sen de o tarafa tutup son anda bana çevirince ben hiç bana vurmayacağını düşünmemezlik yapmıyorum kanka, merak etme. Tamam, ortanın hakimiyetini biz aldık şu an. Güzel. Oğlum çok fena vurdu bana. Harbi çok fena vurdu bana. Sakin sakin. Herkes bir sakin olsun lütfen. Lütfen. Şimdi o biraz daha içeri doğru gelmiş olacak. Kendini akıllı sanma. Kendini çok akıllı sanıyorsun bak. Sanma. Gitgide şey yapıyor bu orada böyle. Ultiyi boşa attım be. Ultim vallahi boşa gitti. Bu beni alabilir bu arada. Harbiden aldı. Harbiden aldı ya. Belliydi ama orada. Dar alanda kalmıştım. Alacağı belliydi yani. Bo oynayasım geldi ya. Bu haritada Bo gidebilir. Ama şöyle bir şey var. Hem yakın menziller var şu anki onluda. Hem de uzak menziller var. O yüzden bilmiyorum. Bu el her şey olabilir gerçekten. Ona göre dikkatli hareket etmemiz lazım. Bir de yüksek kupadayız şu an. Ona göre. Oo, Dynamike ne vurdu lan öyle? Oo, vay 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 vay, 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 git abi git. Ama <laughs> adamı öldürdüm resmen. Hastalığım da tam olarak geçmedi hala. Gırtlağımdan böyle bazen şey sesi gelebiliyor. Hurda araba sesi, özür diliyorum arkadaşlar. O kafama atlayınca öldürür. Yapacak bir şey yok ona. Normal yani. Yine az önceki gibi garip bir onluyuz. Bull var aramızda. Evet, bu arada da Bull var arkadaşlar. Garibinize gidebilir. Benim de gitti ama var yani. Açık bir haritada nasıl Bull oynayacak bilmiyorum da. Demek ki çok iyi oynuyor ki kendine güveniyor yani. Wow, Brock abi. Tara abi ne haber? Bak bol bol bak. Tara bu arada bayağı dövdü yani Bull'u. Harbi ağır dövdü. Biz şu an yine sıkıştık kenara köşeye ya. Çok kötü oynadım orayı. Çok kötü oynadım orayı. Aslında o Brock ölebilirdi ama neyse. Oradaki Tara öldürdü. Şu Edgar'dan, Edgar mı o? Kim lan o? Göremiyorum ki. O kimse ondan uzak durmamız lazım şu an. Tek bildiğim o.
Tamam. Dur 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 acı. Güzel ulti, aferin. Şöyle aşağı doğru bir yanlaya yanlaya. Bu el zor. Çünkü hiç enerji yapamadık. Hiç hiç enerji yapamadık şu an. Ve haritadaki çoğu karakter bana karşı üstün. Sinirime giden o benim. Bunların hepsi döver beni abi. Bak ölmedi ya. 1000 canın da kalmaz ama ya. Benim de 1800 canım kaldı da. Sen öl. Sen yine de öl. Ulti şöyle bir yoluna atayım da ben seni geleme. Kanka onları öyle öyle dojlayacak sanıyorsan ben kaçarım. Oha! Oyunda en bayıldığım karakterlerden biri. İlk karakterlerden Colt'la birlikte ama hiçbir zaman eskimiyor abi. Muhteşem bir karakter ya. Gerçekten bayılıyorum. Kral senin ultin nasıl geldi lan? Perk herhalde. Şu Edgar benim kafama atlasa beni öldüremeyebilir şimdi, yalan yok. Bir denesin isterse ama bilemiyorum. Deneyecek bu arada, evet. Ne haber lan? Kanka? Ulan be! Değilse çok fantastik olmaz mıydı arkadaşlar? Fantastiko. Değilse harbiden çok güzel olurdu. Adamın isme bak. Çok iyi. Tamam, şöyle salaktan bir iki tane vurduk. Biz daha çok yedik ama çok önemli değil. Zaten beni öldüremeyeceğini bildiğim için girdim o savaşı, yoksa girmezdim. Gale savaşmayı seviyor belli. Gale savaşmayı seviyorsa ölür herhalde derken aa ölmedi. Helal olsun. Helal olsun abi. Ama sıkıştın be. Bir tane yedi orada. Şunu da ye. Adamsın. Benim ultimi doldurmaya çalışıyorum da kral. O yüzden yani başka bir sebebi yok. Lan nasıl yemedi onu? Onu nasıl yemedi gerçekten ya? Bull çok OP. Gerçekten çok OP. Bull diyorum, Bibi pardon. Ölmüyor çünkü. Hem ölmüyor hem çok iyi vuruyor. Burada burada, oraya atma. Aa, orada değilmiş. Burada o zaman. Oo, ikisini de yedim. Kötü oldu. Güzel. Güzel. Ama şu Edgar benim kafama atlama olasılığı çok yüksek şu an. Çünkü en atlaması... Bir dakika lan, şey yok muydu oyunda? Bir dakika. Çok güzel be. Of, kötü yedim. Çok kötü yiyorum şu an.
Tık. Hadi yallah şimdi. Bu el nasıl sonuçlanır bilmiyorum ama önceki el gerçekten Shelly'nin hakkını verdik. Az enerjim varken çok doğru mesafede durdum. Bibi'yi tam zamanında öldürdüm. Gerçekten kendime yükseldim yani. O derece bir oyun oynadım orada. Gerçekten güzeldi. Şunların hepsini ben alırsam var ya. Aa. Aa, adam varmış içeride. Hayır. Hayır, ölmeyeyim lan. Bak bak. <laughs> Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? <laughs> Hepsi bana girdi. Aslında çok da güzel yere girmiştim başta, biliyor musunuz? Gerçekten güzeldi. Önceki el gerçekten üzüldüm ya. Çünkü ortaya girdiğimde ümitlenmiştim, biliyor musunuz? Güzel yerdeydim. Yer de güzeldi. Yazık oldu. Burada yemem kral. Onları yerim ama. Hop kaçarım. Ben kaçarım. Siz kapışın. Hadi eyvallah, Allah'a emanet olun. Ben artık burayla işim yok benim. Ben gidiyorum kendime sıfır enerjili kurbanlar bulacağım. Onları keseceğim. Bak Genie var şurada bir tane. Onu da kesebilir miyiz, o da şüpheli de. Oh, güzel attın. Normalde onu yememiştim ama neyse. Senin için yedim hadi. İyisin. Ya biliyoruz fake olduğunu. Neye gönderiyorsun? Aa lan. Acaba şu arkadaş benim üstüme doğru bir koşar mı? 3 mermide onu ben alırım. Alır mıyım? Alırım herhalde. Ultim gelir zaten 3 mermi sonra. Güzel. Hayır ya. Aşağı doğru yönelip ulti atmam lazımdı Kutaya. Yanlış oynadım orada. Gerçekten yanlış oynadım orada. Arkadaşlar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Gerçekten eğlenceli bir video oldu. Griff'le güzel başladık ama sürekli böyle bir ortada kalma, 3 kişinin arasında kalma gibi oldu. Bo biraz haritaya uygun olmadığını fark ettim sonradan ya da ben doğru yerlerde konumlanamadım. O yüzden Bo'yu biraz saldık kısa sürede ama Shelly ile iyiydik. Shelly ile gerçekten iyiydik. Bir de Shelly'nin kupası gerçekten yüksek. Yüksek kupada oynadık Shelly ile ve gerçekten güzel maçlardı. Bir tek ortaya girdiğim maça çok üzüldüm çünkü orada dedim ki bir şeyler olacak herhalde. Çünkü ortaya girdim, o enerjilerin hepsini alsaydım eğer orada o maç bitmişti. Ama biz enerjileri alamadan bize döşediler maalesef. Sağlık olsun. Eğlenceli bir video oldu. Arkadaşlar lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.